Bugün mezar taşları, bin dokuz yüz on beş olayları, yani Ermeni sorunu, Türk sineması ve Amerika ile ilişkileri konuşacağız. Elbette ki burada mezar taşlarıyla girmek gerekiyor. Ee, soykırım meselesi aslında ya da katliam meselesi mezar taşlarıyla çok yakından ilgili. Aslında burada mezar taşlarından söz etmemek gerekiyor. Çünkü katliama uğramış, soykırıma uğramış insanların genelde mezarları, mezar taşları olmaz. Onlar için genelde sonradan anıtlar dikilir. Burada tabii ki Ermeni soykırım iddialarını başka bir perspektiften bakacağız.
Yersiz bir endişe. Allah'a başka türlü ibadet ediyor diye biz kimseyi kesmeyiz.
Ee, bu meseleyi kesinlikle Rusya olmadan düşünmek doğru değil.
Çılgınca alkışlayacaksınız. Evet, buradan başlıyoruz. The first one is coming in order. Yani. <laughs> Как тебя зовут? Marco.
Bir defa Ermeni sorununun kökenlerine inmekte fayda var. Şöyle ki uluslararası arenada bunlar birer devletlerin birbirine karşı siyasi manevraları ya da tarih bir şekilde kesinlikle politik bir silah olarak kullanılmakta. Hatta bu politik silah belki nükleer silahlardan daha büyük güçte bir silah. Deli Petro döneminde artık Rusya diye bir devlet ortaya çıkmaya başladı. Daha doğrusu güçlenmeye başladı. Rusya biliyordu ki güçlü bir Rusya olabilmesi için dünyayı okumaktaydı Rusya. O dönemde Avrupa coğrafi keşifleri yapmıştı ve e, okyanus ötesi bir çare bulmak gerekiyordu. Yoksa kara bloğunda, kuzey kanadında sıkışmış kalmış bir Rusya'dan kesinlikle güçlü bir devlet çıkmayacaktı. Bu anlamda Rusya e, özellikle Atlas Okyanusu kıyılarına ulaşmayı hedeflemişti ve buradan da aslında Akdeniz kıyılarına ulaşmayı, daha doğrusu e, İstanbul Boğazı üzerinden de Karadeniz üzerinden de Akdeniz'e ulaşmayı hedeflemekteydi. Ancak burada çok güçlü bir Osmanlı Devleti vardı. Bundan dolayı Rusya'nın aslında başlangıçta kesinlikle İstanbul ve Çanakkale su yolları e, aklına ciddi anlamda gelmedi. Çünkü güçlü bir Osmanlı algısı vardı.
dört yüz bin kişilik Haçlı ordusuna gelince, büyük dalgalar azamet ve ihtişamla şahlanmak için yalçın kayalara çarpmak isterler. Bu bizim cesaretimizi kırmaktan ziyade azmimizi kuvvetlendirecek. Ya Bizans beni alır, ya ben Bizans'ı.
Ancak bin altı yüz doksan dokuz yılında bu algı, bu büyü bozuldu. Çünkü Osmanlı Devleti aslında bin beş yüzlü yılların sonunda itibaren e, güç kaybetmeye, ciddi anlamda güç kaybetmeye başlamıştı. Ama o güçlü Osmanlı algısı bir defa yerleştirildiği için bu algıyla Osmanlı Devleti uzun süre daha devam ettirdi. Evet, bin altı yüz doksan dokuzda bu büyü bozuldu.
Bozuldu ve Osmanlı Devleti ilk kez toprak kaybetti. Artık Rusya güney yolunu zorlayabilirdi. Daha önce Baltık yolunu zorluyordu. Saint Petersburg biliyorsunuz ki Rusya'nın önemli kentlerinden bir tanesi ve Rusya'nın Atlas Okyanusu açılan liman kentlerinden bir tanesi. Ancak Saint Petersburg iyice Kuzey Baltık'ta kalmaktaydı ve kışın ne oluyordu? E, bu limanın ağzı donuyordu. Hakikaten de büyük bir güçlük çekiyordu Rusya. Artık işte bu bin altı yüz doksan dokuzdan sonra, bu büyünün bozulmasından sonra, güçlü Osmanlı algısının yıkımından sonra Rusya güney yolunu, yani e, Akdeniz yolunu zorlayabilirdi.
Akdeniz akşamları.
Bunun için işte e, Azak Denizi önce, daha sonra Karadeniz ve akabinde de tabii Balkanlar üzerinden de bir şey yapabilirdi. bin altı yüzlerde e, çok önemli bir argüman vardı. Henüz milliyetçilik e, e, akımı ortaya çıkmamıştı. İmparatorluklar varlıklarını sürdürüyorlardı ama bu arada burjuvazi de devreye girmişti. Burjuvazi çalışmaları sonrası, sonrasında elbette ki bir milliyetçi akımı ortaya çıkacaktı ama hala din çok güçlü bir argümandı. Dolayısıyla Rusya başlangıçta ne yaptı? Özellikle Balkanlar üzerinden e, Akdeniz yolunu zorlamak için Ortodoks birliğine inanmaya başladı ya da Ortodoksların, Osmanlı içerisinde yaşayan Ortodoksların, Ortodoksların ne yapmaya başladı? Himayesine üstlenmeye başladı. Bunun için de aslında bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması önemli bir ölçü. bin yedi yüz yetmiş dört yılında Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı Devleti resmen e, Ortodoksların himayesini Ruslara devretti. Bu da çok büyük bir riskti.
Siz burada bekleyin. Muhterem peder, biraz gelir misiniz?
Artık Osmanlı Devleti topraklarında Rus elçilikleri, Rus yönetim birimleri açılacaktı. Tabii ki bu Rus yönetim birimleri, Rus, Rusya işte elçilikleri, konsoloslukları ciddi bir biçimde Ortodoksların neyini üstlenecekti? Organizasyon, organizasyonu üstlenecek, üstlenecekti. Ve bin dokuz yüzlere doğru geldiğimizde artık bu arada tabii ki Şunu söylemek lazım. E, İngiltere bu işlere pek karışmıyordu başlangıçta. Çünkü İngiltere ok-, okyanus ötesi bir imparatorluk kurmuştu. Onun için Hindistan, Yeni Zelanda, Çin Hindi Yarımadası, Hindistan evet oldukça önemliydi. Bu arada Hindi, yine e, İngiltere'nin Amerika kıtasındaki kolonileriyle ciddi sorunları vardı. Ancak ne zaman ki İngiltere Amerikan kolonilerini kaybetti, tabii dikkatini Akdeniz'e yöneltti ve e, şey Amerikan şokunu, Amerika'da kolonilerini kaybetme şokunu bir daha Hindistan üzerinde, Çin Hindi üzerinde, yani Malezya, Endonezya, o tip yerlerde, Çin'de, buralarda yaşamamak için, Avustralya'da, Yeni Zelanda'da yaşamamak için e, bir güvenlik koridoru oluşturmaya düşündü. Bu güvenlik koridoru elbette ki Süveyş Kanalı'ydı. İşte Süveyş Kanalı açılmasından itibaren e, İngiltere de işin içine girdi. İngiltere artık kuzeyden gelen Rus baskısını dengeleme peşindeydi. Osmanlı işte bu iki güç arasında ciddi anlamda ne yaptı? Aslında bu iki gücün dengesi arasında bir müddet daha varlığını sürdürdü. E, bu arada e, tabii ki Fransız ihtilali oldu, milliyetçilik akımı çıktı. E, Rusya din olgusunun yanına bir de milliyetçilik akımını ekleyerek e, özellikle Doğu bölgesinde de e, faaliyet gösterdi ve Ermeniler özellikle Rusların desteğiyle Taşnak ve Hınçak gibi cemiyetlerle örgütler kurarak ne yaptılar? E, yıkıcı faaliyetlerine başladılar. Burada şunu söylemek lazım. Biliyorsunuz ki e, organizasyon, organize, organize etmek. Evet, e, belli örgütlerin içerisinde cahil, cühela, e, sadece kaba gücüyle iş gören insanlara ihtiyaç duyulabilir ama bir üst akıl gerekiyor. Bu anlamda da aslında Ermenilerin e, Türklere e, göre daha böyle e, iyi konumda olduğu söylenebilir. Çünkü Osmanlı Devleti ticaretin büyük bir çoğunluğunu ya da e, entelektüel faaliyetlerin büyük çoğunluğunu azınlıklara bırakmış idi.
Himmet Ağa, şimdi bu altınları ne yapacağız?
Ne yapacağız oğlum? Köyün bütün tarlalarını satın alacağız. Bir sürü inek, öküz alacağız.
Bu, bu anlamda da Ermeniler çok iyi bir şekilde örgütlendiler ve bu örgütleri faaliyete geçirdiler. Peki bin dokuz yüz on beş yılına geldiğimizde Çanakkale Harpleri devam ederken ve aynı zamanda Doğu'da da ciddi bir mücadele söz konusuydu. Doğu'daki mücadele neydi? Rusya Erzurum'a kadar, Trabzon, Erzurum o bölgeleri ele geçirmişti. Burada Nene Hatun'un destanlarını zaten hepimiz biliyoruz.
O günün genç kızı ve savaşlara fiilen iştirak etmiş olan ihtiyar Nene Hatun. Bu savaşta ölenlerin hatırasını ilelebet yaşatmak üzere dikilen abidenin açılış merasimindeyiz.
E, tabii ki Rusya burada e, Osmanlı ordusuna karşı e, ne yapıyordu? Ermeni birliklerini kullanıyordu ya da Ermeni e, komitalarını kullanıyordu. Bunlar ciddi sorunlardı. Osmanlı Devleti cephe güvenliğini sağlamak için buradaki Ermeni köylerinin boşaltılmasına karar verdi. Bu da tehcir kanunuydu. E, daha güney e, bölgeye sevk edildi. İşte Ermenilerle e, aslında bugün soykırım denen e, iddia edilen şey e, olaylarda bu esnada yaşandı. Pekala, aslında bin dokuz yüz yetmişlere gelinceye kadar biz Türkiye ile Amerika arasında Ermenilerle ilgili ciddi bir tartışmanın olmadığını biliyoruz. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dörtte altmışların ortasından itibaren Kıbrıs meselesi gündeme geliyor ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte de Türkiye Kıbrıs'a müdahale ediyor.
Türkiye'nin <clears throat> Kıbrıs'ta barış, kardeşlik ve özgürlük için giriştiği harekat bu sabahın erken saatlerinde başlamıştır. Tarih boyunca verdiği kahramanlık ve insanlık örnekleriyle yüce ulusumuzun şerefine şeref katan Türk Silahlı Kuvvetleri her hazırlığını yapmış, her olasılığı göze almış olarak bu harekatı başlatmış bulunuyor.
Bu saatten itibaren artık Amerika ve diğer devletler bu tarihi meseleyi tekrar e, gündeme getiriyorlar. Yani e, bir defa Türkiye kendi kaynaklarıyla, kendi kararıyla, e, kendi isteğiyle e, NATO üyesi olan Yunanistan'a karşı ya da biliyorsunuz Rumlar e, aynı şekilde düşünülebilir, e, bir harekatta bulundu. E, NATO üyesi, e, kendisi de NATO üyesiydi. Bu, bunun için de Amerika bir ambargo koydu, iki dünya konjonktüründe e, Türkiye'yi sıkıştırmak için bazı girişimlerde bulundu. Bu arada e, Türkiye'nin ilaç sanayisi oldukça önemliydi. Haşhaş ekim yasağı Türkiye'de kaldırılmıştı.
Biz milliyetçiliği sokak duvarlarına değil, Kıbrıs'ın topraklarına, Ege'nin deniz yataklarına yazmışız. Biz milliyetçiliği Batı Anadolu'nun haşhaş tarlasına yazmışız.
Bunlar için aslında e, bir algı çalışması yapmak gerekiyordu dünyada. E, bu esnada da tabii Türkiye'de turizm faaliyetleri de başlamıştı. Önemli bir gelir kalemiydi Türkiye'deki turizm faaliyetleri. Bunların engellenmesi gerekiyordu. Bunun için de algı çalışması yapılması gerekiyordu. İşte Midnight Express, Gece Yarısı Express denen film yapıldı. Bu Oscar ödüllü filmdi. Burada e, işte Anadolu insanı, Türk insanı tecavüzcü, eşcinsel, katliamcı, e, işkenceci olarak tasvir edildi. Dünyada Böyle bir algı oluşturuldu. Tabii ki aynı zamanda biz sıklıkla o dönemde işte maalesef ki bu algıyı başka şeyler de destekliyordu. bin dokuz yüz altmışlarda Türkiye ekonomisinin bozulması sonucunda Avrupa'ya biz işçi gönderdik ama Avrupa bizden genelde o esnada sadece kaba gücüne e, sağlıklı, bedenen sağlıklı ama pek de entelektüel birikimi olmayan e, köylü insanlardan bu iş gücünü aldı. Tabii ki onların uyum sorunları da, Avrupa'daki uyum sorunları da aslında bu algıyı baya baya pekiştiriyordu.
Adamı dinlendirmez, hemen it gibi işe koşar.
Bu ne ulan Bilo?
Aha işte Münih.
Ne koca şehir.
Şu kirpiye bak arkadaş.
Yo.
Altından da nehir akıyor.
E, aynı zamanda burada küçük bir iş, e, bir şey daha söylemek lazım. E, artık birer komplo mudur değil midir? Türkiye, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde çalışan senato üyeleri dahi Avrupa'da eroinle, kokainle yakalanıyordu. Böyle Türkiye'nin bir uyuşturucu merkezi olduğu bir kez daha ifa, e, imgelenmiş oluyordu. E, böyle bir algı oluşuyordu. Özellikle Midnight Express'ten sonra böyle bir millet e, şey kahrolsun gibi bir algı da oluşturulmuş oldu. Peki biz bu arada ne yapıyorduk? Aslında evet, algı çalışmaları mükemmel gidiyordu o taraftan bakınca. E, bizler ise çok ilginçtir. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da Amerika'daki kolonilerin oradaki yerli halklara karşı acımasız davrandıklarını biz biliyoruz. E, çok acımasız davrandılar. Ancak bin dokuz yüz yirmilerden otuzlardan itibaren Amerikan sineması, Hollywood sineması devreye girince birden western filmlerde patlama oldu. Bu western filmlerde iyi kötü hikayesi anlatılıyordu. İyi kötü çatışması. Burada iyi adam beyaz adamdı, kötü adam ise Kızılderiliydi. Ka- kafa derisi soyan, işte vahşi olarak tasvir edilmişti. Doğayla barışık, vatanını, topraklarını savunmaya çalışan insan olarak değil, bu şekilde tasvir edilmişti. İşin ilginç yanı, biz Amerika böyle filmlerle algı operasyonu yaparken o, Türkiye sinemalarında en fazla gösterilen filmlerden bir tanesi western filmlerde. Bu yetmemişti. Tek kanallı işte T R T televizyonlarında da en fazla e, Amerikan kovboy filmleri gösteriliyordu. E, ve biz e, işte e, Amerika'nın medeniyet merkezi olduğunu, Kızılderililerin işte vahşi olduğunu kendimiz bu filmlere para ödeyerek e, buna maruz kalıyorduk. Yani e, bir yandan bizim aleyhimizde e, aleyhimizde bir propaganda çalışması yapılırken öbür taraftan da kendi lehlerine yapılan propaganda çalışmalarına para vererek alıyorduk. bin dokuz yüz yetmişlerde bir takım bağımsız sinemacılar Amerika'da e, işte Marilyn Monroe gibi Oscar ödüllü, işte Godfather e, filminin e, önemli oyuncularından Marilyn Monroe e, Kendisi verilen Oscar ödülünü reddetmişti. Çünkü demişti ki Amerikan sinema endüstrisi e, bu işte Kızılderilileri, Amerikan yerli halklarını vahşi gösteriyor. Amerika kendi tarihiyle yüzleşmelidir demişti. Oscar ödülünü reddetmişti.
The winner is Marlon Brando in The Godfather.
My name is Sacheen Littlefeather. I'm Apache. Are the treatment of American Indians today by the film industry.
Böyle bir ortamda biz bir şeylerden haberimiz yoktu. Tam aksine onların propagandasına kendi paramızdan maruz kalıyorduk. Şimdi gelelim Ermeni bugünkü meseleye. Artık aslında geldiğimiz nokta önemli bir nokta. Neden şimdi? Çünkü biliyorsunuz ki işte Ermenistan Dağlık Karabağ bölgesini daha önce Rusya'nın dağılma sürecinde, Sovyet Rusya dağılma sürecinde ele geçirmişti. Geçenlerde Azerbaycan ordusunun tekrar Karabağ'a doğru bir harekat düzenlediğini, Karabağ'ın önemli bir kısmını ele geçirdiğini biliyoruz.
Azerbaycan ordusunun işgal altındaki Dağlık Karabağ'ı kurtarmak için açtığı cephedeki son duruma bakalım şimdi.
Bu esnada da ne olmuştu? İşte Türkiye'de desteklemişti. E, elbette ki e, burada bununla bunun ciddi ilgisi var. Peki neden Amerika bunu yapıyor? Tabii ki burada Hazar petrol e, petrolünün e, güvenliğinin sağlanması e, çok önemli. Bir küçük nokta daha var. bin dokuz yüz on beş olayları olduğu sırada e, biliyorsunuz Abdülhamid'de da, da, daha önce e, Ermeni komitacıları tarafından e, neler düzenlenmişti? Suikast girişiminde bulunmuştu. E, halklar arasında barış bozulunca e, Ermenistan, e, daha doğrusu Anadolu'da yaşayan, Türkiye'de yaşayan, özellikle İstanbul Ermenilerin pek çoğu Amerika'ya göç ettiler erken dönemde ve bunların pek çoğu da e, durumu iyi olan, Anadolu'da, İstanbul'da ticaret elinde tutan büyük ailelerdi ve bunlar Amerika'ya gittiler, orada yerleştiler ve büyük şirket sahibi oldular. Zaten sermayelerini de beraberlerinde götürmüşlerdi. E, Türkler çok çok daha sonra bin dokuz yüz kırk beşlerde, bin dokuz yüz ellilerde Amerika'ya biz e, yaklaşmaya başladığımızda işte Rusya tehdit ettiğinde o zaman Amerikan Amerika'ya Türklerin bazı gitmeye başladı. Yani e, Amerika'da önemli ticaretlerin, e, önemli şirketlerin yöneticisi, sahipleri Ermeniler ve ciddi lobileri var, yani faaliyet gösteriyor. Amerikan siyasetine etki ediyorlar. Bu anlamda da bunların işte Dağlık Karabağ'ın öcünü almak için böyle bir girişimde bulunmaları önemli ama bu aslında dünden bugüne gelen bir şey. Çok da aslında bu sonucu şaşırmamak lazım. Asıl olan bizim kendimizin ne yaptığıdır. İşte mesela kaç tane bununla ilgili film yaptık, ne yaptı dünya konjonktüründe, e, bunları sorgulamak lazım e, diye düşünüyorum ben. E, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.